Açıktan oynama. Gel gel.
Ne?
Şu tarafa
Watch out! Enemies ahead!
2-3 kişi indi.
Watch out!
Adam mı indi oraya?
Üç kişi mi indi?
Aynen aynen.
Okay.
Silah verse gelirim. Allah arbalet verir Allah'ım ya.
Gördüm.
Diyeceğim arbaleti kardeş. Silah ver silah.
Silah bulamadım.
Geliyor buraya doğru, bana yakın.
Watch out!
Ben de bulamadım. Abi.
Benimle oynayacak var mı?
Kanka şu an silah bulamadım ki.
Allah pompal. Bende de yok.
Of, SKS'yi sen ta...
Hala bulamadım silah.
Tövbe tövbe. Bir baygın var.
Watch out!
İki tane pompalım var kanka.
Adamını kaldırıyor.
Ya abi bu nedir ya? Oo, bir tane silah vermez misin? Hala pompalı veriyor ya.
Üç kişiler abi.
Adama.
Dur sıkıyor.
Önde M400 var, bana doğru gele. Gerçi gelemezsin.
Abi ben çıkıyorum burada.
Baba yok vermiyor.
Şunlara baksana, hepsi bana bakıyor. Murat.
Nerede kanka?
Bana yetişebilir misin Murat?
Ölüyor. Keşke can bassaydı.
No. Bende M400 var ha.
Ya abi ya.
<laughs>
Bakayım eksi 30.
Ya bir tane silah ver. Uzi nedir ya? Oo, şu oyundan nefret ediyorum ya.
Yusuf takımcıyız kardeşim ya. Yakup nereye çıktı? Ve Onur nerede? Enes sağ ol kardeşim. Hoş geldin.
Adam atmış M416'nın üstüne biz atlarız pompalının.
Silah bulamadık ya.
Bak hangara girdim silah yok. Onun yanına girdim silah yok. Öbür tarafa girdim silah yok. En son 5. eve girdim.
<laughs>
Sana Uzi verdim.
Çekiliş 8'de.
Uzi'yle
No, Kindler no. Bilgisayar şu an kafayı yedi ya. Gelecek var mı?
gelecek.
Bilmem. Oğuz bir dakika.
Hepsini ben 3 kişiye gönderdim lan Uzi'ye.
Gelen yok herhalde. Başla.
Yok ya. Enen düdüt. Değil mi? Bitti ya.
Hava sisli. Lobby.
Let's go, let's go, let's go bro. 12,5 kilometre kim yürüyecek?
<laughs>
Oğlum yağmurlu ha. Ha. Ne bileyim dağa tırmanacak işte.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Takip etmeyi unutmayalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Ne yasnaya gidiyor? Aleykümselam.
Aynen öyle. Yasnaya gideceğiz.
Arkadaşlar. Selamünaleyküm uçak.
Oha, Cici 55 oyunda. Nimo TV'de yayın açan. Canlı yayın açıyor.
Turkish aşkım.
Oha.
Aşkım.
55 Umut. Takip edin gençler.
Oha.
صوتها بتعشق.
Şşş, çaktırma. <laughs> Orada bir tane kız güldü ama. Bir kız sesi aldım.
Kanka 4 kişi geliyor.
Tümünden. Ben sağdaki tokileri alacağım. Yukarıdaki.
Biri ayrıldı.
Bir kişi ayrıldı bile onlardan.
Ayrıl da gel.
Ya şöyle bir gitsek. Bir kişi, bir ekip de şeyi aldı. Karakolu.
Karakol merkez.
Şunun biri geliyor biz.
Adam bize doğru geliyor. Pezo'ya bak. Sen
Az önce 4 kişiydik, o yüzden bir kişi düştü bilmiyorum.
Geri döndü.
Ben daha yeni geldim oyuna.
ulan ne para.
Müsait zamanda oynarız.
Abi öyle bir kasıyor ki benim bilgisayar.
Zaten birazdan çekiliş olacağı için.
Camdan içeri girdim. Bak şimdi adama vermiştir şimdi barrel. Bize verme, bize.
Hı. N1 Zakey. Oh.
Aha.
Benim olduğum evi lootlayanın kaynanası uzun ömürlü olsun.
Kanka burada inanılmaz hiçbir şey yok.
Gençler şu evden ses alıyorum. Yanlış olmasın, yakında bir tane adam var.
Hiçbir şey yok. Aa burada.
Şunu bir vurayım ya. Lan.
Ne var burada?
Ne için miydi ya?
Aynen orada bir tane adam var ya. Şey.
Hemen geliyorum oraya.
Kardeşim bombayı niye böyle atıyorsun?
Atla.
Oha, Umut sana bomba mı attı?
Hiç sorma ya. Ayıptır, günahtır.
Burada bomba var.
Sana bomba atanın başı sağ olsun.
Bomba değil aslında. Molotov atması lazım.
Abi 600 UC lütfen ID vereyim. Tamam, ID ver. Çok beklersin. <laughs>
<laughs>
Burada UC dağıtmıyoruz kardeşim benim.
Ben
Yusuf ben seni Insta'dan
55
ID'yi
nasıl çağırayım kardeşim?
Umut YouTube'da abone olup
veririm, sen bana gönder.
8'de burada ol.
videonun altına da yorum yapıp, tamam mı? ID numaranı yazarsan bugün çekilişe katılabilirsin. Kaçırma derim.
Aynen, son bir saat kaldı.
Evet. Mesela <clears throat>
Dakikalar azalıyor.
Senin sözünü kestim Umut.
ben ID'mi veririm, bana gönder.
Sanki.
Allah aşkına bir güzel bir silah ya.
Ya hiç sorma ya. Vallahi deli olur. Erincil'in de bu suyunu sevmiyorum abi.
110 UMP.
Silah vermiyor. Şey isteyen.
Bu kim lan?
Ne koydu lan? Neyim ben sana? Aha tam. Hadi başlayalım ya.
Ben yavaştan dalıyorum da. Ama çok yavaş. <laughs> Çünkü adamlar burayı lootlamış.
Kerem Ali Susa Ersin. Kerem Ali.
Devam et. Devam et. Ben taktik alıyorum ya.
Kardeşim acelem mi var ya? Bekle beni.
Aha. Aha. Nereye gittiler bunlar kanka?
Abi MS 130.
130 da güzel.
Baya. Onlar geri çıkmışlar ya. Şeye gitmişler bunlar.
Solda çatışıyorlar solda. Ana binalarda.
Muhammed memleket nere?
Hatay.
Ha?
Hatay.
Hatay Hatay.
Oo. İyi iyi, bayağı iyi.
<laughs>
Kardeşim
Oo, arkamızda
Lan
korkuttun beni ya.
kaldı.
arkada da biri varmış.
Lan.
Ne tarafa gidiyoruz?
Kanka şu arkadaki tekliği alalım.
Lan bana sıkıyorlar. Bana sıktı adamlar.
Oha.
Havada patladım.
Abi hile hile.
İçeri gir gel. Gel içeri gir.
Ha nereden bayıldı? Şurada bir bot geliyor.
Gel.
Bu adamlar baya şey.
Sıkıyorlar ya. Sıkıyorlar.
Abi kaç kişi basıyorsunuz burayı? Sakin.
Adam da gelecek şimdi.
Ya işte her tarafa ev
Alan mühim değil ya.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
adam görüyor musun?
Takip ederseniz sevinirim.
Ya soldan sağdan soldan bir yerden açılak ya kanka.
Soldan sağdan sağdan soldan geliyorum kardeşim.
Aa!
Ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum adam tam bana fokus açmış.
He, sen orada biraz daha beklersin.
Camdan bakıyordu.
Ha siktir ya. Yedirdim biraz da.
Kanka neredesin?
İşte evde. Cover'da. Biraz kafasındaydı da göstermiyor.
Heh, hemen buradan çık.
Dur.
Bomba falan gelebilir. Murat, Murat, Murat sen de sabit orada kalma kanka.
Çok kötü olacak ya.
O kardeş daha çıkamadı.
Hangi pencerede? Oo, okey okey. Tek çatı var o.
Helal.
O kadar basit ya.
Rush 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 rush. Ya abi nereden vurdun Volkan ya?
Nerede? Nerede? Nerede?
Önümde önümde ya. Önümde.
Ya abi.
Tamam bitirme arkadaş. Bitirme işte daha. Volkan niye kalleş bir oyun yapıyorsun?
Geliyor açıkta.
Enemies ahead!
Tamam aa bak orada. Gördün mü? Bak.
MS'im var ya.
Oha ya.
MS MS.
Ya kalleş oyuncular.
Hain.
Ananı avradını.
Muhammed adam içeri girdi kanka gel. Burada hiç kimse yok. Görünme sakın şu üstte.
Bomba atınca içeri kaçtı galiba.
Ama buraya
Ahmet ismim Ferhat değil. Serhat Serhat. 50 sefer Ferhat abi diyorsun.
Lan işte bomban olaydı ben onu oraya tuturdum.
bak mesela adam mesela
Bomba yok.
gel kanka.
Şimdi arkadan da basacaklar bizi.
Bu oyundan sonra ben yayını kapatacağım zaten. He.
Kardeşim.
Reis nereye gittin sen ya?
Kanka oraya bomba atıyordu. O yüzden çıktım oradan ben.
Enemies ahead!
<coughs> Fucicit fucicit.
Kan sıkıntı ya.
Hadi biraz.
Config coming anasını satayım.
Hain bir pusuda.
Göster göster. 3x aldık.
Umut ben kaçar. Kendinize çok iyi bakın. Murat elinize sağlık.
Kanka görüşürüz.
Eyvallah arkadaş.
Senin de eline sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Sen de kankam görüşürüz.
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah. Dakika. Murat sen ne yapacaksın gülüm?
Yani niye?
Ne yapıyorsun?
Araç.
Kapat eşleşmeyi.
Çekirdek çitliyor mu? Atam.
Aleykümselam Fatih'im. Lay lay lay.
Tamam. Teyzeyi arasın gelsin.
Ney?
Sağda yazıyor.
Nereye atlayacak? Ha.
Kanka
ترى تركي.
ne bileyim böyle atlarız istersen.
Abi. Teşekkürat abi. Abi انت نفر حيوان.
يا أخويا يلا يلا، شايف نفسك ليه يا ابن الكلب؟
Fark etmez ha. Allah Allah.
ما تلعبهاش تاني، ده أنا هنزل افشخك تحت يا ابن المرة الوسخة.
Teşekkürat teşekkürat.
Ya da bana salsana kanka be.
يا ابن المتناكة teşekkürat.
أمك حناكه يا ابن الوسخة.
Tamam.
واحد يا اسطى بيكلمني على الطيارة.
Ee? Ekranımda bir tane sinek var. Başka kimse yok.
<laughs> Ben şu tellere gideyim de. Murat birazdan dersin adam varmış adam varmış.
Allah kanka. Çok baktım. Oğlum. Koskoca poçinki. Bari fişek ver de. Havamızı bulalım.
Kardeşim ölsene. Ayaklarına sıkmam lazım.
Abi keskin nişancı var ya. Adından ya.
Murat az ben çıkıyorum bir dakika kanka.
Nereye çıkıyor? X bu şey.
Binaların hepsini gezdim.
Murat benim çıkmam lazım kanka.
Yok bulamadım. Ne?
Ne?
Niye ne oldu?
Kanka babam rahatsızlanmış, az çıkacağım. Gelirim.
Tamam tamam.